Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Bera Tarhan. Bugün sizlerle birlikte geçersiz sürücü D ya da A hangi harfse artık onun hatasını çözmeye çalışacağız. Çözümü gerçi çok basit. Bunun nedeni önceden diskinize kurulu olan uygulamayı o diski sildiğinizde veya da diğer diski birleştirdiğiniz zaman tekrar kurmaya kalktığınızda veya da silmeye kalktığınızda böyle bir hata alıyorsunuz. Çözümü cidden çok basit. Buradan yönete geliyoruz. Buradan disk yönetimine geliyoruz. Buradaki diski tekrardan kurmamız gerekiyor. Yani nasıl desem, tekrar o diskten oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de bu en büyük diskimizden birazcık ayırmamız gerekiyor. Buradan birimi küçült seçeneğini tıklıyoruz ve 1 GB'lık ayırıyoruz. Yani 1024 MB yazıyoruz oraya. Hatta göstereyim şöyle. Birimi küçült diyelim. Burası birazcık uzun sürebiliyor. Evet geldim. Burada megabyte olarak 1024 megabyte yazıyoruz. Çünkü 1 GB demek. Küçült diyoruz. Ben küçülttüğüm için hala burada duruyor. Burada yeni basit birim diyoruz. Buradaki yapıyoruz. Basit birim boyu 1024 yazıyoruz. Burada sürücü harfini hata, mesela sizde bu hata neyse, mesela D, bende D'ydi mesela, ben D yaptım. Mesela sizde A'dır. A yaparsınız buradan. M'dir, N'dir. Öyle yaparsınız. Ben de D'ydi, D yapıyoruz. İleri diyoruz. Bunları geçiyoruz. İleri diyoruz. Son diyoruz. Gördüğünüz üzere biçimlendirme D diskimiz oluşturuldu. Hatta aynen bu şekilde gözüküyor. 1 GB'lık bir disk. Bu diski tekrardan nasıl geri aktaracağımızı da göstereyim şimdi. Mesela uygulamalarını sildiniz, kurdunuz. Yani yeni bir yere kurun tabii ki. C diskine kurun. Çünkü artık burayı kullanacaksınız. Buradan birimi sil seçeneğini tıklıyoruz yeni birimi kaldırmak istediğimizde. Birimi sildiğimizde ayrılmamış olarak gözüküyor. Buradan birimi genişlet diyoruz. Tekrar bunu aktarmak için veri diyoruz. 1024 MB gördüğünüz üzere. Son diyoruz. Gördüğünüz üzere işlem tamamlandı. İşlemimiz bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim.